Ya bizim genel başkanımızdan bahsediyorsun.
Evet. Alamıyorsunuz ama görünen o.
Niye hikaye mi ya sen anlatıyorsun? Hakikaten hikaye anlatıyorsun.
Yok, hikaye anlatmıyorum.
Ya niye alamıyorsun?
Bülent Bey, gerçekten hikaye anlatmıyorum.
Biz niye alamıyoruz? Her zaman görüşüyoruz.
Cumhurbaşkanı'na biz sizden talebimiz bu sıkıntıları, çözemediğiniz sıkıntıları...
Sabredersen alırız. İşte bütün şey yapar.
18 ay geçti. Biz merdiven altında, kapı aralarında sürekli fotoğraf gördüğümüz için yani Bülent Bey keşke o fotoğrafı verse. Biz Cumhurbaşkanımızla görüştük, sorunları ilettik, şunları halledecek. Keşke böyle cümleler...
Ya onu da bulursunuz. Siz rahat olun.
Ama ne zaman bulacağız Sayın Tüfekçi?
Ya biz Ya isterse 24 ay geçsin.
18 ay geçti.
Biz söylediğimizi, takip ettiğimizi, söylediğimiz noktada neyi ne zaman söyleyeceğimizi bizler karar veriyoruz. Biz Cumhurbaşkanımıza gideceğimiz zamanı biliyoruz. Bunların bir silsilesi var ya, bakanlık yapmış bir adamla konuşuyor. yani biz neyi ne...
Tamam Bülent Bey, Biz niye Maraş'tan geriyiz, Hatay'dan geriyiz? Biz bunun çıkarımını yapıyoruz.
Bak, Hatay'dan ve Maraş'tan asla geri değil Malatya.
KOSGEB'de geriyiz, konut sayısında geriyiz.
Yok, yok. Ya niye alamayayım ya?
Niye almıyorsun?
Ya alacağız.
Buna net bir cevabınız var mı? Niye
Ya alacağız. Biz kendimiz biliyoruz. Biz kendimiz istişare ediyoruz ne zaman alacağımızı. Yani dedikodular üzerinden. Ya verdiğini ben biliyorum.
Ya Bülent Bey, dedikodu yapmıyoruz lütfen ama.
ben neyi Cumhurbaşkanı'na vermedi diyor.
Dedikodu yapmıyoruz.
Öyle. Vermedi, bilmiyorum diyorsun.
Sizin vekiliniz diyor randevu alacağız 5 ay önce. 5 aydır bekliyoruz randevu almayı.
Hangi vekil diyorsa
Dedikodu değil ki. Vekiliniz söylüyor bunu.
Hayır. Tamam, ben de sana nedenini söylüyorum işte.
Bu yayını 9 Ağustos 2024 yılında ERTV'de Er Meydanı programında yapmışız. 6 Şubat depremlerinden 18 ay sonra yapmışız bu yayını. En büyük problemimiz Malatya'da birçok şey yapılıyor. Vekillerin haberi yok. Bakanlıkları, bürokratları aşamıyor. Malatya'ya Maraş'tan, Hatay'dan, işte Adıyaman'dan daha hizmet geliyor. Konum bu. Sayın Tüfenkci'yi sıkıştırdığım konu bu. Ve Cumhurbaşkanı randevu alamıyorlar. Sadece AK Partili 4 vekilin bir arada olduğu bir Cumhurbaşkanı toplantısı görmedik halen. Mahir senin yüzünü kara çıkartırız diyor Bülent Tüfekçi. Ya keşke çıkarsaydınız. Benim amacım da oydu. Ben bir gazeteci olarak bir televizyon yayınında bu kadar sizi bu konuda sıkıştırmamın sebebi buydu. Malatya geriye gidiyordu. Ben de şehrin menfaatini düşünen bir gazeteci olarak size bu soruları sordum. Ben bakanlık yapmışım diyor. Mahir diyor. Bana mı anlatıyorsun diyor. Kimle konuşuyorsun diyor. Kime anlatıyorsun diyor. Sayın Bakanım, bundan 15 ay önce senin yüzünü kara çıkartacağız dediniz. Cumhurbaşkanı Malatya'ya geldiği zaman iki cümle kuramıyorsunuz ya. Bırakın Ankara'da bir toplantıyı. Malatya'ya geldiği zaman bile bir iki cümle kuramıyorsunuz.